Elimdeki Jack meyvesini şimdi Viskam koparacak bakalım. <laughs> İnşallah deneyeceğiz.
Nangkatok.
Ha, ini?
Nangkatok.
Oh, oke. Nangatok. Ini nama Nangatok? Hmm. Oo, elektrikler gitti.
<laughs>
Selamünaleyküm arkadaşlar. Endonezya'dan tüm Türkiye'ye selamlar. Bugün bazlama yapacağım inşallah. İşte Endonezya'ya geleli yirmi gün oldu. İlk geldiğim sıralarda e, bazlama yapmıştım. O bazlama bitti. Bazlama burada gerçekten iyi oluyor. E, çünkü burada Endonezya'nın halkı, insanları e, hani ekmek yeme şeyleri yok onlarda. Alışkanlığı yok bizim gibi. <clears throat> Biz ekmek iyi yemeden duramayız yani. <clears throat> Eğer siz de e, yabancı bir ülkede falan bulunduğunuz zaman ya böyle bir durumda kalırsanız e, e, bu benim yaptığım şekilde yapıp e, günleri yani geçirebilirsiniz bu şekilde yani. Çünkü yaptığım bazlamayı e, yaptıktan sonra balon bazlama bu. Pişirince tavada tavada pişiriyoruz böyle. Kabarıyor, balon oluyor. Balon olduktan sonra bunu dinlendirmeye alıp e, ondan sonra streçleyip soğuyunca streçleyip buzluğa atıp sabahları kahvaltıda bir tane çıkartıp yiyebilirsiniz yani. Güzel oluyor. Ben e, işte üçüncü yılım oldu Endonezya'ya geleli. Ya bu şekilde yapıyorum ben. Gayet de güzel. Yani bu bazlamadan sandviç ekmeği de olabiliyor. Ee, normal sabah kahvaltılarda hani ısıtıp yiyebiliyorsunuz. Normal e, zaten buzluğa attığın zaman, çıkardığın zaman tazeliğini koruyor yani. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Ee, bu arada e, sayfamda beni e, beğenen ve e, yorum yapan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum buradan. İnşallah e, Yavaş yavaş da olsa e, izlenme oranımız, e, beğeni oranımız, abone oranımız yükselecek, inanıyorum buna ben inşallah. İnşallah güzel bir video olur. Bu videomda da özellikle sadece e, sizi bir yere sabitlemek istemedim. E, parça parça e, bulunduğum yerlerde, markette olsun e, veya başka yerlerde, birkaç yerde böyle öyle parça parça e, e, şey yapacağım yani. E, videoyu birleştireceğim. O şekilde bir paylaşım yapacağım. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Beğenileri yapmayı lütfen unutmayın. E, şu anda gerçekten abone sayım bayağı az. Abone sayım arttıkça ben de içeriklere daha da e, elimden geldiği kadar daha fazla özen göstereceğim. Daha güzel sizler için videolar yapmayı istiyorum inşallah. Hadi başlayalım. Bazlama için yedi su bardağı un, tuz, şeker var. Şimdi oranlarını zaten söyleyeceğim ben. Sıvı yağ var. Burada zaten Endonezya'da, burada Endonezya mutfaklarında yani burada insanlar genelde evlerinde yemek yapmadıkları için yani şu andaki durumumuz buna göre el, elverişli. Elimizden geldiği kadar e, şu andaki durumda yapmaya çalışacağım yani. Dediğim gibi yedi, yedi, yedi su bardağı un, şeker, tuz, sıvı yağ. yedi su bardağı un için üç su bardağı su veriyoruz. Ben toz maya kullanıyorum. Elimde benim toz maya olduğu için. Geçen bir paket toz maya vardı. Ben bunun yarısını kullandım, yarısı duruyordu. Böyle streçledim. Hamuru yoğuracağımız kaba önce suyu döküyoruz. Dediğim şekilde. yedi su bardağı una, üç su bardağı su. Mayayı eritmek için suyun içerisine kaba boşaltıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir tatlı kaşığı şeker. Hatta ben şekere bir buçuk atayım biraz daha. Bunu biraz karıştırıyoruz böyle.
Yemek kaşığı kadar da su. Göz kararı. Yemek kaşığı kadar yağ, pardon. Bulunduğum yerde benim burada hava sıcaklığı biraz yüksek olduğu için zaten hava nemli burada. Ee, bu bazlama hamurun suyunu ılık kullanırsanız daha iyi olur hamur için. Çok fazla sert de olmayacak. Çok fazla aşırı cıvık da olmayacak. Çok fazla cıvık olduğu zaman da ele yapışıyor. Hani bezeleme e, durumunda biraz sıkıntı oluyor. Evet, unumuzu boşaltıyoruz. Biraz bıraktım onu ben. Çünkü hamur yoğururken ele yapışma durumu olursa belki her ihtimale karşı. Hatta bunu kaşıkla karıştırayım. Biraz fazla cıvık.
Ne kadar güzel yoğurursanız, ne kadar çok yoğurursanız o kadar iyi olur. Ben hamurun üzerine şu anda kapatacağım. Hamuru yoğurdum. Bir on beş yirmi dakika falan dinlendireceğim. Ondan sonra bazlamalar yapacağım. Bazlamalar yapmaya başlayınca tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, bazlama hamurumuzu dinlendirdik. on beş yirmi dakika falan. Bu arada bazlama hamuru dinlenirken hanımla bizim e, hanımın kız kardeşinin e, çocuğu geldi, yani küçük. İsmi Berlin. Şimdi hamura başlayalım kesmeye. Yani bu arada çocuk buralarda geziyor işte, bak burada Berlin. Berlin. Dada yap Türkiye. Dada. <laughs> Neyse, bu burada kendi başına gezerken oynarken ben de hamuru kesmeye çalışacağım bakalım. Hamuru kesip bezeledikten sonra yapmaya başlayacağız inşallah. Altına biraz un sereyim. Baba. Ne haber? Hı?
Bu ini roti ya. Ha, geldi burada şimdi. <laughs> Durmuyor hiç. Meraklı. Evet. Ama ne? Hamur istiyor benden Berlin ya. Bunu yapınca sen yiyeceksin, tamam mı? Tamam Berlin. Tamam. Bunları yapacağız inşallah, sen yiyeceksin. Tamam mı Berlin?
Ha, bak ilgilenen olmayınca ağlamaya başladı. Belli. Maşallah çocuk çok uslu ya, böyle hiç normal ağlamıyor. Kendi haline oynuyor bıraktığın zaman. Ama tabii ilgi istiyor illa o da. Ha, bak ilgilenen olmayınca gözleri hemen dolmuş Belli'nin. Gel. Bisini. Bizim baldızın üç tane çocuğu var. Aralarında belki işte bu en küçükleri aralarında üç yaş. Aman ağlama sen, ağlama Belli.
Endong, endong, endong.
Hiç ağlamayan çocuk ağlar vallahi. Yayın almayı. Ha bak roti yapıyorum roti.
Nanti, au, au, eh. Oh, bikin, oh. Hmm, nanti. Ah, ayo baba, baba nanti. Ah, am, hmm, ah, ah, hmm, endong, endong.
Mau tidur.
Mau tidur,
Sanırım uyku istiyor ya. Uyuyacak.
mau tidur ya boleh dong. Ah, tuh. Hmm. Oh. Hmm. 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 Kasih. Hmm. Oh. Eh. Wah. Apa nih?
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, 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 yeah.
Acıktın mı sen? Ama ekmek yiyeceğim, tamam mı? Ekmek yiyeceğiz. Bak. Tamam.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, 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 yeah.
Evet arkadaşlar, <clears throat> bazlama pişirme işlemim bitti. Gerçekten süper oldu bazlamalar. Hemen hemen hepsi, bazlamaların hepsi kabardı. Gördüğünüz gibi. Bundan sonraki aşamada bunu biraz bekleteceğim ben soğuması için. Ondan sonra bunları tek tek streçleyeceğim. Streçleyip bunları e, buzluğa atacağım. Buzlukta şoklanacak. Sabahları kahvaltının yanında ben bundan bir tane çıkardığım zaman, yediğim zaman ha, yani bu beni bana yetiyor yani. Ondan sonra bu burada zaten toplam on beş on altı tane var. Ee, yani tahminen iki hafta falan inşallah bana yetecek bu yaptığım, yapmış olduğum bazlamalar. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bazlamaları yaptık. Güzelce streçledim, dolaba attım. Videonun sonunda da sizinle bir Endonezya meyvesi paylaşmak istedim. Ee, bunun ismi, bu meyvenin ismi rambutan. Endonezya'da ve bazı Asya ülkelerinde yetişiyor. Ee, dışı şu şekilde tüylü gibi. Yani plastik gibi böyle bir şey yani. <laughs> Şöyle ortadan şu şekilde açılıyor. Sert bastırarak. Ha, bu şekilde. Beyaz içi. İşte bu. Bu şekilde ortasında çekirdeği var. Tadı üzüm gibi aynı. Bildiğimiz bizim yaş üzüm gibi tadı. Bu da, bunu zaten biliyorsunuz, mango. Ama esas mangonun yeri Asya ülkeleri. Şimdi mesela bazen sanıyorum Türkiye'de yetişiyor ama seralarda yetişiyor. Seralarda. Yani bunu aldığın zaman bile dışından kokusu geliyor yani bunun yani. Yeri olduğu için burası her şeyin tabi yerinde yetişmesi farklı oluyor. Artık bundan sonra videoların sonunda inşallah bir tane Endonezya meyvesi yani e, tanıtmak, göstermek istiyorum inşallah. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda inşallah görüşmek üzere. Beğeni ve yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Herkese iyi günler, görüşürüz.